Bazıları çıkıyor Kur'an tahrif olmadı diyorlar ama sünnet tahrif oldu. Aslında bir takım zayıf hadisler, mevdu hadisler, uydurma hadisler üzerinden bazıları kalkıyor sahih olan, tevatür olan, mütevatir olan, hasen ahad olan veya sahih hasen ahad olan hadisleri inkar yoluyla ne yapıyorlar? Bir noktada bu dini de Hristiyanların, Nasranilerin veya bizim tabirimizle Yezidilerin veya Fıllaların hükümsüzleştirilmiş hayatları gibi bir İslam ortaya çıkarmak istiyorlar. Hiçbir helal ve haram kalmasın. Belli ölçülerde mesela bunlar, bu deistlerin başı var. Edip Yüksel ne diyordu? Diyordu Kur'an sadece ve sadece domuzu yasaklar. Domuz eti haramdır. Çünkü ayetle sabit. Ama bir insan köpek yiyebilir diyordu. Niye yiyebilir? Çünkü Kur'an yasaklamıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam hükümsüz. Resulullah aleyhissalatü vesselamın onun kadar konuşma hakkı yok. Veya Mustafa İsyanoğlu, İslamoğlu demeyeceğiz. Çünkü o vasfını kaybetmiş. Deistliği öven, işte gençlerin deist olmasında, dinsizleşmesinde haklı olduklarını, gittikleri yolun hak olduğunu, 20 işte efendim çürük iplere rüyalarını dizdiğini, geçmişi, yani geçmişi derken İslami geçmişinden yazdığı o kitaplardan pişman olduğunu söylüyor. Şahsen ben olsam bütün Türkiye'deki Müslüman alimler toplanacak, buna diyecekler topla bütün piyasadaki kitaplarını hepsini de imha et. Çünkü sen artık İslam'a sırtını döndüysen senin bu kitapları hala pazarlamaya hakkın yok. Ama hala dinin sırtından nemalanan, işte efendim sorgulayan Müslüman adı altında milleti deizme sürükleyen bu meali sapıkların amaç ve gayesi önce Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetini ortadan kaldırmak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hükümsüz olduktan sonra artık verelim, keyfim nasıl isterse yeni bir din oluşturayım. Helal ve haramı ben belirleyeyim, orucu ben belirleyeyim, abdesti bozan halleri ben belirleyeyim. Zaten onlara bana sorarsan <coughs> bu adamlara göre abdesti bozacak bir durum yok. Çünkü Kur'an ayetleriyle hiçbir şekilde bu anlatılmaz. Yani der ki sadece ve sadece abdestte mani gusuldür der. Guslünü aldınsa abdesti bozacak bir şart yok. Her şey mübah ve meşru olur. Onun için gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti o kadar önemlidir ki bir insanın Allah'ın vahiysini hakkıyla anlayabilmesi ve onun tatbik ve yaşayışında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da görmesi lazım ki istikametini ve doğruluğunu yitirmesin. Ama küfür ne istiyor? Küfür Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı insanların algısında ve düşüncesinde hükümsüzleştirip sonra da Allahu Teala'nın vahyisinin tahribatının önünü açmak istiyor. Mesela 91 Körfez Savaşı döneminde Amerika Irak'a saldırdığı zaman kaç ülke koalisyonla beraber saldırdıklarında yaptıkları vahşet ve cinayetleri hepimiz gördük. Vallahi yani belki siz çoğunuz belki hatırlamazsınız. Yalnız ben çok iyi biliyorum. Amerika'nın akıllı füzeleri var, Tomahawklar diyorlar. Oradan bir tane atmışlar sabah namazında Bağdat'ta Ki o zaman 600-700 cami tıka basa dolu, cami yerle bir edilmiş. Orada 600'ün üzerinde Müslüman şehit olmuş. Hepsi paramparça olmuş. Amerika diyor ki bizim füzelerimiz şaşmaz. Orada cephane vardı, biz orayı vurduk. Senin cephane dediğin camiydi, Allahu Teala'nın mabetiydi. Orayı yerle bir ettiler, dünyadan ses çıkmadı. Ama bugün Ukrayna'da en ufak şeyde neler yapıyorlar. Niye? Çünkü adamlar zaten bu küfürlerini kusuyor ya. Batı var ya, Batı ne kadar çakal, ne kadar ırkçı, ne kadar faşist olduklarını biz bilmiyoruz. Onlar ırkçılar. Hatırlıyorum bir tane gazeteci bu Suriye'den ve Irak'tan mülteci olarak kaçan, savaştan, kaostan kaçanlara nasıl çerme taktığını, o çocuğu nasıl yerlere attığını gördüm. Sonra da bu Ukrayna savaşı sürecinde eğer baksaydınız görürdünüz, CNN'dir, şudur budur. Diyorlardı ki bunlar Afrika, bunlar Afganistan'daki, Irak'taki, Suriye'dekiler gibi gerici, böyle görgüsüz, çok af buyurun yani imaları hayvan mayvana kadar götüren söylemleri vardı. Bunlar mavi gözlü, sarı saçlı, bunlar medenidir, şöyledir, böyledir deyip bütün kapılarını sonuna kadar açıp onları alan, ama burada milyonlarca, on binlerce, yüz binlerce mazlum ve müstazaf olan Müslümanın çocuğundan kadınına kadar Akdeniz'de boğdurtan bunlar. Niye? Çünkü biz Müslümanız, İslam'ız, bizim dinimiz, bugün Türkiye'yi, bizim dinimiz onların düşmanıdır. Bugün Avrupa'da veya başka yerde İslam'ın yayılmaması için her türlü hile ve desteği yürüten bunlar, İslam fobi diye her yerde insanları kışkırtan, ırkçılığı aşılayan. Bugün İslam coğrafyasında ben size şunu söyleyeyim. Bizdeki aşırıcıları çıkarın, haddi aşan, yani Peygamber aleyhissalatü vesselam havariç dediği o toplulukları çıkarın. Binlerce yıl boyunca bu coğrafyada, Kudüs'te, Mısır'da, hatta İslam coğrafyasının her tarafında Hristiyanlar, Yahudiler, değişik dinlere mensup olan topluluklar yaşamış. İslam hiçbir zaman onlara müdahale etmemiş, zulmetmemiş, dinlerini yasaklamamış, inançlarını yok etmemiş, onları asimile etmemiş, onları aforoz etmemiş, onları götürüp tabiri caizse <coughs> Avrupa'nın yaptığı, Endülüs Müslümanlarına yaptığı şeyi aynısını onlara hiçbir zaman yapmadı. Çünkü Allahu Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de diyor, la ikrahu fid din diyor. Hiçbir şekilde dinde zorlama yoktur. Nasıl yoktur? Müslüman olmayan bir toplum, insan ve beşer kim olursa olsun onun iradesine müdahale, onu zorla İslam'a sokma yoktur. Allah iradeyi vermiş, isteyen iradesiyle İslam'ı seçer, isteyen de seçmez. O batıl dininde, o küfür inancında kalmaya devam eder. Ama bugün onlar öyle değildi. Afaroz ediyorlardı. Hatta biz onun İspanya'da yaptıkları, o Müslüman Endülüs Müslümanlarına yaptıkları soykırımları hepimiz biliyoruz. Napolyon dönemi İspanya'da kiliselerin altında Engizisyon mahkemelerinde böyle duvarlara sıvalanmış, acayip korkunç işkencelerden geçirilmiş, o karanlıklarda yıllarca kaldıkları için kör olan milyonlarca mustazafı çıkardılar. Yani yaptıkları zulmün, vahşetin, cinayeti sınırı olmadı. Batı medeniyeti Afrika'da neler yaptıklarını biz biliyoruz. O Afrika'nın küçük çocuklarını kendi çocuklarına maymun diye kafeslere koyup Avrupa'ya götürenler insanlıktan ve aynı keza insan haklarından ve medeniyetten dem vuruyorlar.
Tarihleri karanlık, vahşete ve sömürüye dayalı olanlar bugün kalkmışlar bizim içimizde bir takım sapık fırkaları veya onların mankurtlarını veya tabiri caizse biz onlara modern isimleriyle bugünkü işte Kadiyani topluluğu, Ahmet Kadiyani'nin öğrencileri veya Şia'nın sünnet düşmanlığının bir noktada içimizde yansıması. Sonuçta bugün Türkiye'de en büyük mealist kimdir? Mustafa İslamoğlu'dur ve onun çıkardığı fitnedir. Bu adam Necef'te, Kum'da, orada burada eğitim almış. Gitmiş Şiiliğin ideolojisini gayri nizami olarak sanki Şii değilmiş ama aslında itikadı ehli sünnetin dışında olan, yeri gelince peygambere salavatı yalakalık, Allahu Teala Azze ve Celle veya Subhane Teala demeyi bile bir yalakalık, bir şey gibi sanki sümme aşağı Allahu Teala onu yaratmamış, Allah beşerdir, onun gibi bir adamdır. Sümme aşağı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam okul okumamış, ümmidir, okuma yazması yoktur. Bu adam profesördür. Nasıl kendini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirecek ki? Kendisi profesörken okuma yazma bilmeyen birini nasıl kalkacak kendini önder rehber yapacak? Aslında bu egodur, bu nefistir. Bu tamamen ve tamamen Allah'a ve onun Resulüne olmayan samimi imansızlıktır. Ama bunu sürekli gizlerler. Aynı münafıklar gibi, fasık ve mücrimler gibi İslam coğrafyası içerisinde ne kadar çok Müslüman tahrif edebilseler, ne kadar insanı haktan uzaklaştırabilseler, ne kadar insanları istikametten ve doğruluktan uzaklaştırabilirlerse o kadar artı, o kadar onlar için faydadır. Çünkü ne kadar çok insan İslam'a sırtını dönse onlar o kadar mutlu oluyor.